سلام دوستان گرامی، شب بخیر. حال شما چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Bugün sizlere daha önce birinci kısmını okumuş olduğum bir hikayenin devamını, yani Penç Efgani der Tenur, Tandırda Beş Afgani başlıklı Fatime Ferheng tarafından hazırlanan Afgan halk hikayesinin ikinci kısmını okumaya çalışacağım. Evet, şimdi tercümesiyle birlikte Farsçasıyla okuyalım. Diger çare-i cüz kar kerden berayeş vücud nedaşt. Artık kendisi için çalışmaktan başka çare yoktu. Çalışmaktan başka çare bulunmuyordu. Cüz burada den başka anlamında. Mübarek be in fikr üftad. Mübarek şöyle düşündü, şu fikre kapıldı. Ki ta ve cengel berevet, ormana gitsin. Yani ormana gitmeyi düşündü. Ve az anca ve oradan, yani ormandan şahehayı huşki drahtanra, ağaçların kuru dallarını cemkerde toplayarak ve anra ve onları, yani o topladığı kuru dalları derşehr befuruşet, e, şehirde satsın. Yani ormana gidip oradan ağaçların kuru dallarını toplamayı ve onları şehirde satmayı düşündü. Tersu nigaraniye mübarek, e, mübareğin e, korkusu ve endişesi ki ez haşmu gazabı peder, yani babasının e, öfkesinden, hışmından ve öfkesinden e, duyduğu korku ve endişe bais şot ve şuna sebep oldu. Ta, ta ki mübarek biduni teveccühi germayı ateşini tabistan, yani yazın yakıcı sıcaklığına aldırmadan, burada biduni teveccüh aldırmadan, ateşin de ateş gibi yakıcı anlamında. Teberu rismenra, rismanra e, baltayı ve ipi berdaşte alıp ve rahiyi cengel şevet. Yani ormana doğru e, yola çıkmasına, ormana gitmesine neden oldu. Duyduğu korku.
Kar kerden berayi mübarek, mübarek için çalışmak ki pişezin ki e, bundan önce dest be siyahu sefid nezede bud. Yani karaya aka elini sürmemiş olan, yani hiçbir iş yapmamış olan mübarek için çalışmak vakiyen gerçekten saht tamam mişot. Gerçekten çok zor oluyordu. Yani çok zor bitiyordu bu çalışmayı sürdürmek. Ba in vücut buna rağmen u ba sahti tamam o e, büyük bir zorlukla hodra, yani büyük sıkıntılar çekerek kendisini ve cengel resanit ormana attı. Yani ormana gitti. Der cengel ormanda mikdari ez şahehara e, dallardan bir miktarını ez sathi cengel ormanın yüzeyinden, yani ormanın içinden cem averi kert topladı. Ve ez anca ki ve ez anca ki yani den dolayı demek, için, den dolayı anlamında. Der sathi cengel yani ormanın yüzeyinde, zemininde, içinde şahehay ziyadi vücud ne daşt yani fazla dal bulunmadığından dolayı teberi hodra kendi baltasını ve dest girift eline aldı ve miqdari ez şahehara ve dalların bir kısmını ez teneyi drahtan cüdaket ağaçların bedeninden, gövdesinden ayırdı. Yani yerde fazla olmadığından ağaçların gövdesinden ayırdı. Badezan ondan sonra şahehara dalları ba risman best ip ile, halat ile bağladı. Ta, ta ki ba'des çend saati kari saht yani birkaç saat süren e, zor bir çalışmanın ardından bari hodra be şehre birisanet yani kendi yükünü şehire ulaştırmak için, götürmek için e, dalları bağladı ip ile, halat ile. Ve andra befuruşet ve onu şehire götürüp satmak için, yani beşehri berisanet ve andra befuruşet şehre götürüp onları satmak için birkaç saatlik zorlu bir çalışmanın ardından e, e, şehre götürüp satmak için e, o dalları halat ile bağladı. Mübarek ki tabehal, mübarek şimdiye kadar hiç barira, hiçbir yükü bahot haml nekerde bu. Kendisiyle taşımamıştı, yani beraberinde taşımamıştı. Şimdiye kadar hiç yük e, taşımamış olan mübarek, hamle in bari çup, e, bu e, odun yükünü taşımak, tabeşer, nis, yani şehre kadar bu odun yükünü taşımak da berayı u, onun için kari asani nebud, kolay bir iş değildi. Mübarek zaten şimdiye kadar hiçbir yük taşımamıştı. Yani bu yükü taşımak da, şehre kadar taşımak da bu odun yükünü onun için öyle kolay bir iş değildi. Ama ezin ki kari hodra be itmam risande, fakat kendi işini e, sona erdirmiş, bitirmiş, tamamlamış olduğundan, e, olacağından ve mitevanet puli bedest biyaver ve e, para kazanacak olduğundan dolayı huşhal ve sermest bud. E, mutlu ve sevinçliydi. Pes sonra renci inkarra tahammül kert, e, bu işin sıkıntısına tahammül etti, dayandı ve rahiyi şehir ve şehre doğru yola koyuldu. Zaman iki, o zaman ki mübarek ve şehir resid, mübarek şehre ulaştı. Yani mübarek şehre ulaştığında, vardığında ve dükkanha ve kuçehay ziyadi dahil şod. Ee, çok sayıda dükkana ve sokağa, yani birçok sokak ve e, dükkana girdi. Ta, ta ki şahsi bir şahıs bari çubi ura, onun odun yükünü her çent ve behayı endek, yani az bir pahaya olsa bile, yani penç Afgani, yani beş Afganiye olsa bile ezvey haridari konet, kendisinden satın alsın diye. Ve u betevanet, ve o yapabilsin. Neyi yapabilsin? Neticeyi kuşiş ve zahamat-ı hodra, yani kendi çalışma ve zahmetlerinin neticesini, semeresini ve destaveret, elde etsin e, diye. Yani bir yaban, oradaki bir şahsın beş Afganiye bile olsa o kendi elindeki odun yükünü satın alsın ve o da o kendi çalışma ve zahmetlerin semeresini elde etsin diye birçok dükkana ve sokağa girdi diye de toplayabiliriz.
Nagihan ansızın pederi mübarek, mübareğin babası ki der dükkan-ı neccari nişeste, marangoz dükkanında oturmuş olan ve bekareş meşgul bud ve kendi işiyle meşgul olmakta olan mübareğin babası, da burada pedere sıfat yapıyoruz. Ki'den sonraki cümleyi. Mübarek ra der meydan-ı şehr did. Mübareği şehrin meydanında gördü ki bari ez çubra, yani bir odun yükünü bahod hamle mikerd. Yani kendisiyle taşıyor. Yanında bir odun yükü taşıyor. Ve kastı furuş-i anra daşt ve onu satmak istiyor. Onu satmak isterken gördü. Bir odun yükünü taşırken ve onu satmak isterken bu halde gördü. Lebhayı peder, babanın dudakları be tebessüm, tebessüm ile vazgeçti, açıldı. Ve ez dideni in manzara, ve bu manzarayı görmekten dolayı bisyar huşhal şod, çok sevindi. Tovri ki, öyle ki der çeşmaneş, gözlerinde berq-i şadi mevc mizet. Yani mutluluk ışığı, mutluluk e, parıltısı, kıvılcımı dalgalanıyordu. Sipes daha sonra ve kastı takibi pisereş, e, oğlunu takip etmek için bu amaçla dükkan-ı neccari ra, marangoz dükkanını bestekert, kapattı. Burada bestekert diye kullanıldı. Yani Afganistan Farsçasında böyle besten, bestekerden şeklinde, pursiden, pursan kerden şeklinde bu tür bileşik fiillere rastlayabiliyoruz. Ve berayı temaşayı inki, ve şunu seyretmek için ki mübarek çi mikonet, yani mübareğin ne yapacağını seyretmek için ve dünbali u, onun e, peşine berahüftat, yola düştü. Onu takip etmeye başladı. Ba'de saatha sergerdani, e, saatlerce e, dolaştıktan sonra, burada sergerdani dolaşma diye tercüme ettim. Merdi, bir adam, çubhay-ı mübarekra, mübareğin e, odunlarını ve kıymeti deh Afgani, on Afganiye ezvey harid, ondan satın aldı. Ve du sikke penç Afgani ve iki beş Afganilik. Bu sikke tabi madeni paralar için kullanılıyor. İki tane beş Af Afganilik madeni para ve udat ona verdi.
Mübarek bir haber ezin ki, e, mübarek şundan haberi olmaksızın, neden haberi olmaksızın? Pedereş der guşe-i istade, yani babasının bir köşede durup ura temaşa mikunat, onu izlediğinden haberi olmaksızın şaduhendan e, mutlu ve sevinçli bir şekilde pulra girift, parayı aldı ve rahiye hane şot ve evin yolunu tuttu. Eve doğru yola koyuldu. Şebki peder behane Ahmet, akşamleyin babası eve geldiğinde, buradakiyi zaman bildiren anlamıyla tercüme edelim. Mübarek be pişi u Ahmet, mübarek onun yanına geldi ve penç Afgani ez anra ve ondan beş Afganiyi, o hani on Afganiye satmıştı, o on Afgani'den beş Afganiyi ve peder dat, babasına verdi. Ve ba huşhali ve neşeyle der kenarı vey nişest, onun yanında oturdu. Peder e, sikke-i pulra, baba e, parayı, yani o madeni parayı girift aldı ve manendi her şeb ve her akşam olduğu gibi ezcayı hod berhast, yerinden kalktı. Ta ne için? Andra be deruni tenur, onu tandırın içine bir endazet atmak için yerinden kalktı. Mübarek muteveccihi hareketi peder şod. Mübarek babasının e, hareketini anlayan, ne yapacağını anladı. Hemin ki er ermez, ne olur ne olmaz, peder an sikkera, baba o madeni parayı ve suyu tenur pertab kert, e, tandıra doğru fırlattığında, fırlatır fırlatmaz, u ba ecele, o süratle, hızla ezcayeş perit, yerinden sıçradı ve kablez uftaden sikke ve derun tenur, e, madeni para e, tandırın içine düşmeden önce anra girip onu yakaladı, tuttu. Peder ki derdili hod bisyar huşhal şude bud, e, yani içten içe e, çok sevinmiş olan baba, çok sevinçli olan baba, hodra ve taaccüb endaht. Kendisini e, böyle şaşırmış e, şekilde gösterdi. Şurada hemen bir harfimizi de düzeltelim.
Yani şaşırmış gösterdi. Betaaccüp endahtış. Şaşkınlığa vurdu kendisini. Ve be mübarek goft. Ve dedi ki mübareğe, Çıra der şebhay güzeşte, neden önceki akşamlarda zamani ki men sikkera bederune ateş mi endahtem, ben o madeni parayı ateşin içerisine e, atmakta olduğum zaman tu sen hiç aksül ameli nişan nemidadi. Sen hiçbir tepki göstermiyordun. Meğer in sikke, yoksa bu para, ba an sikkeha, o paralar ile, yani daha önce o atmış olduğum paralar ile çi tefavut ve berteri daret. Yani bu paranın daha önceki paralardan ne gibi bir farkı ve üstünlüğü var? Mübarek sukut ihtiyar kert. Mübarek e, sessizliği seçti. Sessiz kaldı. Ve peder idame dat. Ve babası şöyle devam etti. Malum şot ki, anlaşıldı ki, tu berayi bedest averdeni an sikkeha, sen o paraları kazanmak için zahmet ne keşide budi. Zahmet çekmemiş idin. İn sikke, bu para zahamati tust. Bu paralar senin e, emeğinin e, bir sonucudur. Yani senin zahmetlerindir. Yani senin emeğinin bir karşılığı olduğu anlaşıldı. Mübarek ki manzuri peder ra fehmide bud. Babasının ne yapmak istediğini, yani maksadını anlayan mübarek, ba şermendegi, utanarak seri hodra başını payin kert, aşağıya eğdi. Ve müteveccihi kari hod şot. E, ve e, yaptığı işi anladı, fark etti. Pedereş ba inkar, babası böyle yaparak dersi bozorgi berayeş dade bud. Ona büyük bir e, ders vermişti. Mübarek ki der ruz, yani gündüzleri besahti kar kerde, yani gündüz vaktinde e, oldukça fazla çalışmış olan ve bisyar haste bud ve çok yorulmuş olan mübarek, der cevabı peder, babasına cevaben çizi berayı goften ne daştı? Yani söyleyecek bir sözü yoktu. Ve suyi peder reft, babasına doğru gitti ve desti ura buse kert ve onun elini öptü ve becayı habi hod reft ve kendi yatacağı yere gitti. Yani yatağına gitti. Uy uyumaya gitti. Ve ba hod ahd best ve kendi kendine şöyle söz verdi. Ezan pes, yani bundan sonra, bundan gayrı zahmet keşide kar konet.
Yani emek çekecek e, ve çalışacak diye kendi kendine söz verdi. Ve der ayende ve gelecekte, ileride şahsi purtelaş, yani gayretli, mufid, faydalı ve ba hedef ve hedefi olan, bir hedefi olan bir şahıs, bir kişi başet olacak diye kendi kendisine ahdetti. Evet, bu hikaye Fatıma Ferheng tarafından derlenmiş. Evet değerli arkadaşlar, Penç Afgani der Tenur, Tandırda Beş Afgani başlıklı hikayemizin ikinci kısmını da burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Ve ümidi didar, Hoda nigehdar.